Vekaleti veriyor musun?
Veriyorum.
Kurban.
İç hastalıkları uzmanı Doktor Abdullah Yalçın, sağlıklı bir bayram geçirmek için kırmızı et tüketiminin miktarına ve sıklığına dikkat edilmesi gerektiğini söyledi.
Getirmenin huzuruyla hanemize sakladığımız kurban etini sofralarımızda afiyetle yeriz.
Doktor Yalçın, kalp damar, diyabet, hipertansiyon ve kolesterol hastalarının risk altında olduğunu vurguladı.
Önümüzdeki günlerde Kurban Bayramımız gelmekte. Kurban Bayramı'nda özellikle kırmızı et tüketiminin arttığını hepimiz bilmekteyiz. Kırmızı et tüketimi arttığı zaman özellikle dahiliye açısından bizim kronik hastalıklarımızın diyabet, şeker hastalığı halk arasındaki adıyla hipertansiyon, yüksek tansiyon ve kolesterol yüksekliklerinin sıklığının daha da arttığını bilmekteyiz. Bunların artımını engellemek adına özellikle Kurban Bayramı'nda ve kırmızı et tüketiminde ekstra bir dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle kırmızı et tüketiminde mümkün mertebe ilk gün çok et tüketimine aşırı yüklenmememiz gerekmekte. Eğer illaki ilk gün et tüketimi yapılacaksa etin en az bir 3-4 saat dinlenerek yenilmesine dikkat edilmesi gerekmektedir. Bu durumlarda tuzlamaların veyahut da aşırı kömürle kızartma yapılacaksa aşırı kömürleşmemesine dikkat etmek gerekmektedir. Özellikle eğer et tüketimi yapılacaksa mümkün mertebe C vitamininin de emilimini artırmak adına sebzelerle beraber tüketilmesinde fayda var. Özellikle tüm halkımızın buna dikkat etmesi gerekiyor tabii ki. Özellikle diyabet dediğimiz şeker hastalıkları olanlarda, tansiyon hastalıkları olanlarda, kalp hastalığı olanlarda, koroner arter hastalığı olanlarda ekstra dikkat etmek gerekiyor. Şeker regülasyonu dediğimiz şeker düzeninin bozulmasına sebep olabilmektedir. Ayrıca etten de faydalanabilecek bazı vitaminler, özellikle B12 vitaminleri olsun, C vitamini olsun, D vitamini olsun, bunların emilimini de bozabilmektedir sonradan tüketilen aşırı tüketilme, tatlı tüketim.
Diyetisyen Semiha Özge Öksüz ise Kurban Bayramı'nda kırmızı et tüketiminin miktarı ve sıklığının arttığını, kronik hastalıklara sahip ve yüksek risk grubunda bulunan bireylerin dikkatli olması gerektiğini belirtti.
Kurban etlerimizi ön soğutma işlemi için
Öksüz, Kurban Bayramı'nda da sağlıklı beslenmenin temel prensiplerine, porsiyon kontrolüne, besin seçimine ve besin gruplarının dengeli dağılımına özen gösterilmesi gerektiğini ifade etti.
Kurban Bayramı'nda da sağlıklı beslenmenin temel prensiplerine, porsiyon kontrolüne, sağlıklı besin seçimi ve besin gruplarının dengeli dağılımına özen gösterilmelidir. Peki Kurban Bayramı'nda nelere dikkat edelim? Kırmızı etler iyi kalite hayvansal protein ve bir takım vitamin mineral açısından zengindir. Ancak bunun yanı sıra yağlı etler doymuş yağ ve kolesterol içeriği açısından da zengindir. Bu açıdan porsiyon kontrolünü sağlamak önemlidir.
Kurban Bayramı'nın gelmesiyle birlikte kırmızı et tüketiminin miktarı ve sıklığı artmaktadır. Bu dönemde özellikle kronik hastalığa sahip ve yüksek risk altında bulunan bireylerin dikkatli olması önerilmektedir. Kalp damar, diyabet, hipertansiyon, böbrek hastaları risk altındaki hastalardır. Ancak bunun yanı sıra herkesin alınması gereken önlemler konusunda dikkatli olması gerekmektedir. Bayram günü kesilen hayvan eti genellikle birkaç saat içerisinde bekletilmeden tüketilmektedir. Bu yanlış bir uygulamadır. Özellikle mide rahatsızlığı olan bireylerin 24 saat bekletilmeden eti tüketmemesi gerekmektedir. Pişirme yöntemlerine gelince sağlıklı pişirme yöntemlerini tercih etmeliyiz. Özellikle ızgara, fırınlama, haşlama gibi pişirme yöntemleri tercih edilmelidir. Bunun yanı sıra kızartmalar ve kavurmalardan uzak durulmalıdır. Kurban Bayramı'nın geleneksel yemeği haline gelen kavurmalar genellikle içerisine tereyağı eklenerek pişirilmektedir. Bu yanlış bir uygulamadır. Et kullanılarak yapılan yemeklerin içerisine yağ eklenmemelidir. Etin kendi yağı ile pişmesi sağlanmalıdır.